Herkese merhabalar. Bugün yine bir böyle haberlerle dolu bir gündem var. Birazcık PlayStation tarafından yine haberler var. Biraz kötü, biraz iyi. Artık kişiden kişiye göre değişir. Öncelikle tam bu videoyu yüklediğim gün ayın kaçı oluyor bugün, bir dakika. 11'inde, 11'inin 12'ye bağlayan gece bir State of Play gerçekleşecek. Ve bu State of Play daha çok Asya oyunlarına, Doğu Asya oyunlarına odağında olacak. Büyük ihtimalle bir Resident Evil bir şey görürüz. Resident Evil'dan bir şey görürüz. Ondan sonra Çin oyunları olur, Japon oyunları olur. Ardından birkaç tane daha böyle Kore oyunu da görebiliriz. Ananta'yı falan belki görebiliriz falan diye böyle bir Asya oyunları listesi zaten var. Bir iki tane böyle samuraylı Souls-like'ımsı oyunlar vardı. Onları da görebiliriz. Ama yani öyle bir beklentim fazla yok zaten artık State of Play'lerde birisinin bir beklentisi olması demek gerçekten artık fanboyluk yapıyorsunuz falan diyeceğim. Ama onun dışında güzel PlayStation haberlerimiz var. PlayStation 5 84 milyon satmış. Helal olsun. Adamlar konsol artık yani exclusive oyun çıkarmadan 84 milyon satıyorsan sen, düzgün exclusive oyun çıkarmadan 84 milyon satıyorsan niye çıkarasın? Yani bir yandan da o var. Şimdi işte PlayStation'da exclusive oyunlar yok. PlayStation'da işte 5 senede sadece 3 tane oyun çıktı ve o 3 tane exclusive oyununda zaten PC'ye getirsen bir olayı olmayacak oyunlar olduğu için, çünkü Astrobot'u PC'ye getirip klavye mouse'la oynatsan yani hiçbir şekilde bir anlamı olmayacak. Ve gerçekten yani tek olayı controller'daki titreşim ve tetik sertleşmesinden ibaret olan bir oyun Astrobot. Onun dışında direktman daha iyileri var zaten. PC'de de Nintendo'da da Xbox'ta da ayrı ayrı platformlarda çok daha iyi versiyonları var. Neyse, yani oyun çıkartmıyorsun. Hiçbir şekilde destek, yani kullanıcının yanında olan bir şey yapmıyorsun. Ama yine de 84 milyon satabiliyorsun. Helal olsun adamlar demek ki PlayStation 4 neslinde nasıl bir algı kurdularsa, nasıl bir reklam ve pazarlama kazancı elde ettilerse sektörde adamlar satıyor. Satıyor arkadaşlar. Ve bu alan 84 milyonun eminim ki 74 milyonu sadece Call of Duty, Fortnite, NFL, ondan sonra şimdi EAFC, eski FIFA ve Battlefield falan oynuyor. Ki Battlefield'da o kadar fazla oynayan yok konsoldan, neyse. Ama genel olarak bu oyunlar ve GTA oynuyorlar işte.
Ama helal olsun gerçekten adamlara. Adamlar PlayStation 4 senesinde çok güzel bir galibiyet kurdular. Çok güzel bir dominasyon elde ettiler ve şu anda o dominasyonun ekmeğini yiyorlar. Ama bu 84 milyon konsol satımı bir sonraki PlayStation 6 nesline ne kadar yansır onu çok merak ediyorum. Çünkü halen daha şu anda PlayStation 4'te olan bir kesim var. Ve o yüzden şu anda PlayStation 4'e çıkan oyunları tam olarak kesemiyorlar. Çok büyük bir kesim olduğu için. Ardından bakalım başka ne haberlerimiz var. Marathon Mayıs diyorum pardon, Mart 2026'da çıkacağı kesinlenmiş şey tarafından. Sony'nin CFO'su muydu? Aynen Sony'nin CFO'su Lin Tao tarafından kesinleştirilmiş. Ondan sonra PlayStation'ın önümüzdeki en büyük oyunu Wolverine olarak söylenmiş yine kendisi tarafından. Onu da ekleyerek devam edeyim. Ama şöyle bir durum var ki Ghost of Yotei 3.3 milyon satmış bu kısa sürede ki bence büyük bir başarı. Yani Şubat'ta çıkan Shadows'un 4.5 milyon sattığı bir yerde Yotei'nin 1 ya da 2 ay sanırsam 1-2 ay oldu çıkalı. 1-2 ayda 3.3 milyon satması gayet başarı ama şu anda şey sorusu var. Satışlar şu anda düşecek mi yoksa yani ne kadar hızlı düşecek? Bir anda mı kesilecek yoksa yavaş yavaş abicim kesile kesile Shadows'tan daha fazla mı satacak? Ben sadece onu düşünüyorum şu anda. Onun dışında şöyle de bakalım başka neler vardı. PlayStation tarafından yine eski bir, daha doğrusu Marathon tarafından diyeyim. Marathon'un eski yönetmeni şey demiş. Extraction Shooter çok saçma bir terim demiş. Ki yani extract etmek dediğimiz tabir aslında bir çıkartma, yani yapmak, bir alana çıkartma ya da alandan bir eşyayı çıkartma shooter olarak geçiyor. Saçma mı? Saçma aslında. Ama bu terim böyle kaldı ve böyle de gidiyor belli ki. Ondan dolayı kimse de değiştirmeyi şey yapmıyor yani. Ama yani şöyle diyeyim. Extraction Shooter yapan bir firmanın, daha doğrusu projenin, Extraction Shooter olan bir projenin başında türün adını saçma bulan bir insanın olması garipmiş. Onu da şey yaptım yani iyi ki de göndermişler adamı. Ama yani şöyle diyeyim. FPS janrasında bir oyun yapıp abicim FPS ne kadar saçma işte silahla vuruyorsun oyunu falan mı deseydik falan diye düşünen birisinin olması çok garip olurdu.
Ondan sonra Fortnite'tan bir haberimiz var. Fortnite artık oyunlara, Epic Games'te Fortnite update'leriyle birlikte gambling getirmeyi planlıyormuş. Nasıl bir şey olacak hiç bilmiyorum. Bu arada sadece şeymiş. Kumar oynamanın yasal olduğu ülkelerde açılacakmış. Yasal olmayan ülkelerde, yani Türkiye ya da ne bileyim Avrupa Birliği ülkelerinde açık olmayacak. Bu da demektir ki <laughs> dünyanın %90'ında zaten kapalı olacak bir update. Sadece kumarhane işleten yerlerde, kumarın yasal olduğu yerlerde legal olacak bir şey olacak. Bakalım, gerçekten merak ediyorum. Sonrasında Arc Raiders tarafında da bazı dramalar var. Ama şöyle diyeyim. Arc Raiders çok başarılı gidiyor. Peak oyuncu sayıları işte en son 400 küsürlerde yarım milyonlara falan ulaşıyordu neredeyse. Ama bir Shroud diye bir yayıncı var ve bu yayıncı gerçekten biraz gerizekalı. Ve şey falan dedi işte, Arc Raiders Game of the Year almalı, Expedition 33'ün almasına izin vermemeliyiz falan filan diye böyle bir çıkış gerçekleştirmiş yayınında. Birazcık gaza gelmiş benim anladığım bu arada. Yani oyun o kadar tatlı ki abicim başta multiplayer oyuncular azınlıkta olduğu için multiplayer oyuncuların istekleri falan önemsenmiyor falan demiş. Bir yandan da Twitter'da bundan kaynaklı olarak şey falan çıktı. Abicim gerizekalı mısınız? 2016 senesinde Overwatch falan kazandı diye muhabbetler çıktı ama ben bu muhabbetleri bugün konuşmak istemiyorum. Çünkü yarın Dispatch çıkıyor ve Dispatch'in son bölümünün incelemesini direkt ben çekmek istiyorum. Onu çektikten sonra hafta sonu Shroud'un bu dramasına geliriz. Bir de yarın üstüne zaten şey gelecek. State of Play gelecek. Ama yani şahsi fikrim, ben State of Play'i zaten live'da izlemeyi düşünmüyorum. Tekrarına bakacağım. Hangi oyunlar duyurulmuş ya da hangi oyunlar hangi tarihte gelecek diye bakacağım. Ve büyük ihtimalle de sadece ama sadece şey yapacağım yani. Öyle bakıp geçeceğim. Hiçbir şekilde heyecanlandırmıyor beni. İlgimi de çekmiyor. Yani size de tabii ki de Dispatch videosunda yine hem Dispatch anlatırken güzel bir oyun gelmişse onu da söylerim. Orası ayrı mesele. Ama hiç ilgimi çekecek bir şey gibi durmuyor. Ama şunu diyeyim. Arc Raiders'a tekrardan dönecek olursak Arc Raiders gerçekten çok başarılı gidiyor. Helal olsun adamlara. Yani Extraction Shooter'ı Tarkov'dan daha iyi yapmayı başarmışlar denebilir kitle olarak. Ve yani helal olsun diyorum. Ha bir de Marathon tarafından Bungie'ye gelecek olursak son haber bu da. Ondan sonra zaten bitiyor yavaş yavaş. Bu aralar böyle kısa kısa videolar yapıyorum. Kusura bakmayın ama çok yoğun bir dönemimdeyim. Ondan dolayı böyle videolar kısa oluyor.
Bungie tarafında Sony Destiny 2'den çok büyük darbe yemiş. Onu yine Tin Lao, yok Lin Tao, pardon Tin Lao değil, Lin Tao ablamız CFO, Sony CFO'su söylüyor. Gerçekten çok kötü bir gelir elde etmişler. Yani şöyle diyeyim, Bungie zamanında 4.5 ya da 4.4 milyar dolar alınmıştı diye. Milyon dolar mı diyor? Bir milyardır. Milyardır ya. Milyar olsun. <laughs> Milyon dolarsa birazcık az gördüm şimdi. Neyse. Milyon dolar diyelim. Cidden parayı unuttum. Para birimini. M, ikisi de M olunca bizim Türkçe'de o birazcık karışıyor işte. Yani o para Destiny 2'den pek de güzel çıkmamış. Ben şeyi çok şaşırıyorum gerçekten. Yani Bungie Xbox'la anlaştığı zaman işte Halo 1, 2, 3'ü yaptı. Sonrasında adamlar ayrıldı. Keşke ayrılmasaydı falan dedik. Sonrasında Activision'la Destiny 1'i şey yaptılar. Ay iyi güzel işte gerçek Halo falan diye böyle gaza gelmiştik. Gerçek Halo mekanikleriyle güzel oyunlar yapıyorlar halen daha falan diye. Sonrasında adamlar Activision'la da çıktılar. Activision'dan da ayrılıp PlayStation'a gittiler. Ve çok garip oldu. Çünkü Halo'nun yaratıcısı olan firma, Xbox'ın ana kemiği olan firma PlayStation'a geçti ve şunu öğrendik. Gerçekten adamlar içeride kalmamış. Yani Bungie'deki çalışanlar o kadar değişmiş ki Bungie'nin içinde Halo'yu yapabilecek bir potansiyel artık yok zaten. Ve büyük ihtimalle bu Halo Studio diye kurdukları şimdi işte Master Chief Campaign Evolved'u, çok kötü bir isim. Halo Campaign Evolved'u yapan elemanlar büyük ihtimalle zaten orijinal Bungie'de çalışan elemanlar dahi olabilir. Birazcık onu araştırmam gerekiyor. Onu araştırdıktan sonra daha net bir şekilde söyleyebilirim ama gerçekten birazcık böyle şey oldu artık PlayStation. Abicim konsollarımız çok iyi satıyor. Muhteşem satıyor. Abi oyunlara bakıyoruz. Mesela 85 milyon sattı dedik. Mesela PlayStation. Pardon 84 milyon, 85 değil. 84 milyon sattı dedik. Arkadaşlar Ghost of Yotei şu anda çıkmış 3 exclusive oyundan bir tanesi, tamam mı? Astrobot var. Hadi Demon's Souls'u da sayalım, 4. Demon's Souls, Astrobot, Death Stranding 2, Ghost of Yotei. Başka hiçbir platformda ulaşabileceğiniz, pardon, başka hiçbir platformda ulaşamayacağınız bu 4 oyun. PlayStation'da var. Arkadaşlar 3.3 milyon 1,5 ayda bile olsa satmaması gerekiyor. Daha fazla satmış olması gerekiyor. Çünkü 85 milyon senin kullanıcı şeyin var, havuzun var. Sen bu havuzun sadece 3 milyon, bakın şey bile demiyorum. Yani 3.3 az. Yani en azından bir 4 olsaydı da tamam abicim bu 4 milyon en azından direkt alıyor falan deseydik ya da bir 5 milyon falan. Yani %10'u dahi, %10 dediğimiz şeyde 3, yani 8.4 milyon neredeyse <laughs> 2 katı. Şu anda pardon 2 katı diyorum. Yani neredeyse 3 katına yaklaşıyor şeyin. Şu andaki satışların 3 katına yaklaşıyor. %10'u şu an kullanıcıların. Kullanıcıların %10'u bile almıyor. Yani ilk çıkan exclusive oyunları. PlayStation'da bunun farkına vardı bence arkadaşlar. Ben o yüzden diyorum artık PlayStation, Fortnite, FIFA, Call of Duty, ondan sonra NFL, Madden, NBA ve şey oyunları. Böyle multiplayer oyunları artık. GTA, GTA Online ki GTA'da değil sadece GTA Online konsolu oldu. Yani şu anda eskiden bu kadar büyük orantısızlık yoktu mesela. Uncharted 3 çıktığında ya da Last of Us 1 çıktığında da PlayStation 3'te çok fazla satış sayılarına ulaştılar. Ya da Uncharted 4 PlayStation 4'e çıktığında çok iyi satış sayılarına ulaşmıştı. Ya da Infamous Second Son mesela çıkış oyunlarından bir tanesiydi. Neredeyse her PlayStation 4 alan bir tane de şey almıştı o dönem. Infamous Second Son almıştı. Yani böyle bir dönemden işte 84 o dönemden şimdi 84 milyon konsol satıyoruz. Abicim kaç tane Death Stranding sattık? 1.2 milyon. Resmi rakam değil ama konuşulan bir rakam 1.2 ya da 2.2 idi. İşte 2.2 Death Stranding 2 sattık. Abicim Ghost of Yotei'yi ne kadar sattık? 3.4. Ya 3.3 pardon. Abicim yani şey mi bu? Nasıl denir? Gerçekten worth mü diye bakıyorlar. Yatırdıkları paraya bakıyorlar. Kullanıcı kitlesine bakıyorlar. Abicim 85 milyon cihaz var. Diyorlar ki abi hiç değilse bir 8 milyon alır lan herhalde. Almıyor. Gerçekten almıyorlar. Yani PlayStation kitlesi de artık PlayStation exclusive oyunlarından birazcık böyle çekilmeye başladı. Mesela şu anda herkesin konuştuğu şey Dispatch. Dispatch bir exclusive oyun mu? Hayır. Ama çıkışını ilk PlayStation'la PC'ye yaptı sadece. Ki büyük ihtimalle PC'den işte Time to Exclusive anlaşması almışlardır. Ama bir geliştirme katkısında bulunmadılar. Bir geliştirmek için para vermediler Dispatch için. Ve şu anda herkes Dispatch'i çok daha fazla konuşuyor. 3 haftadır gerçekten adamlar çok zekiler. Birinci ve ikinci bölüm çıktı. Konuşulmaya başlandı. 3-4 çıktı. Millet hype'landı böyle. Oha ne oluyor böyle falan diye. 5-6 çıktı. Millet iyice çıldırdı geçen hafta.
Bu hafta bakalım 7-8 yarın çıkacak ve ne olacak ki ikinci sezonda geleceği falan söyleniyor. Ama ben Sony'nin konsol kullanıcısı olsam ben asla, ya bu arada şunu da söyleyebilirsiniz işte 85 milyon konsol satıldı ama onların işte bozuk olanları var, kırılmış olanları var, onlar tekrar alıyor falan. Yine de yani onlar da mesela 10 milyon olsun, tamam mı? 10 milyon kullanıcı da tekrardan almış olsun, yine de 7.4 milyon yapıyor arkadaşlar. Ve yani 7.4 milyon diyorum, pardon 74 milyon yapıyor. Ve yani 74 milyonun en az bir 7 milyonu keşke de Ghost of Yotei çıktığında alsaydı. Yani gerçekten bunu artık PlayStation artık pazarlayıp bile satamıyorsa kendi oyununu, yazık. Yani konsola yazık. Abicim sen neden o zaman şeyi, developer'ı şeyle zor duruma sokuyorsun? Çünkü bu zor duruma sokulan bir şey. Çünkü yani geliştiren ekip bile bakıyor abicim. Bizim işte 84 milyon satılmış konsolumuz var. Tamam biz o zaman 84 milyon için yapıyoruz diyor. Ve herkes için ulaşılabilir bir oyun yapmaya çalışıyor. Ve bu yüzden aslında oyunlardaki arayüzler olsun, işte indicator'lar olsun, ondan sonra hikayenin akıcılığı olsun, şeyi olsun, diyalog yazımı bile buna göre yapılıyor. 84 milyona yapılıyormuş gibi yapılıyor. Ondan sonra 3.3 milyon satınca, meraklılar alınca ilk ayında, ilk iki ayında abicim o zaman da işte o kadar büyük şey yapmıyor yani maalesef. Aynısı mesela şey için de geçerli. Assassin's Creed Shadows için de geçerli. Adamlar bakıyor. Bir önceki oyunu ne kadar sattı? Şu kadar sattı. Onun yarısı kadar satsa iyi olur diyor. Yarısını getiremeyince başarısız sayıyorlar. Yani gerçekten bu artık AAA sektörünün geldiği bir sıkıntı olarak görüyorum ben. Çünkü yani böyle bir dönem hiçbir zaman olmamıştı. Şu anda 2025'te çıkmış olan bütün oyunlara baktığımız zaman, en banger oyunlara baktığımız zaman hiçbiri, pardon hepsi AAA oyunlardan daha fazla konuşuldu. Hepsi, bakın istisnasız hepsi. En sıkıcı gözüken Blue Prince bile, çünkü puzzle ve roguelike'ın karışımı çok kötü bir ikili ama muhteşem bir oyun. Çok daha fazla konuşuldu arkadaşlar Death Stranding 2'den ve Ghost of Yotei'den. Yani bu artık konuşulma muhabbeti de artık önemli bir yer tutuyor. Çünkü bedava reklam yapıyor oyunlar konuşulma muhabbeti üstünden. Mesela şu anda Dispatch'in konuşulmasının sebebi de zaten her hafta çıkıp dizi gibi insanların seçimlerinin birbirleriyle olan etkileşimi. Zamanında bu aslında The Walking Dead'den beri böyle geliyordu. Ama hatta The Walking Dead öncesi şey de vardı. Back to the Future'ın oyunu da vardı. Benzer hikayede seçimli. Ama o dönem o kadar ünlü değildi.
The Walking Dead markasıyla bunu çok ünlü yaptılar. The Walking Dead'deki olaylar çok iyiydi. Ve 6 ayda falan bitmişti The Walking Dead'in bütün episode, sezon 1'i diye hatırlıyorum. Sonrasında bir topu düşürdüler hafiften. Ama yine de Wolf Among Us'ta da güzeldi. Daha sonrasında gelen Borderlands'te de güzeldi. Ve Life is Strange'de bile birinci sezonunda, Life is Strange 1'de bunu çok iyi yapmışlardı. Bu formülü. Ama yani Dispatch'e kadar bunu düzgün başarabilen olmadı ki Dispatch gerçek bir oynanış mekanikleri ve sistemleri olan bir oyun aynı zamanda. Ve bu da ekstra iyi yapıyor Dispatch'i. Yani diğerleri harbiden adventure ve şey oyunu olduğu zaman bile iyiyken Dispatch bir yandan da strateji ve elindeki kaynakları düzgün kullanabilme oyunu. Gerçekten helal olsun diyorum ben ve bu bölümü de burada bitiriyorum. Yine birazcık uzattım, kusura bakmayın ama PlayStation'ın ve daha doğrusu PlayStation bazında bütün AAA sektörünün neden bu kadar kötü olduğunu artık birazcık kabullenip bence indie tarafındaki oyunlara ve diğer şeylere yönelmemiz lazım. Tabii ki de yani şöyle bir durum var. Mesela Dispatch ne kadardı? 500 TL mi 600 TL mi öyle bir şey. Öbür tarafta bakıyorsun abicim Ghost of Yotei'ye 3300-3500 TL. Yani gerçekten bir değişiklik var, anlatabiliyor muyum? Fiyatlar da saçma sapan oldu artık. Yani 20 dolara da oyun satılıyor, 40 dolara da oyun satılıyor ve 70 dolara satılan oyundan çok daha kaliteli oluyor. Çok daha ses getiriyor, çok daha eğlenceli oluyor, çok daha keyifli oynayabiliyorsunuz. Bu arada neyse onu Dispatch incelemesinde söylerim. Gerçekten ben bu kadar güzel bir sene geçireceğimizi düşünmüyordum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ne düşünüyorsunuz bu PlayStation'ın durumuyla ilgili? Yorumlarda yazarsanız hoş olur. Yarın artık ne zaman yetiştirebilirsem ya yarın ya da bir gün sonra ya çarşamba ya da perşembe Dispatch incelemesiyle görüşürüz. Bye bye.